Evet arkadaşlar, bu dersimizde şimdi bu parçayı, metal parçasını çizeceğiz. Parçayı şöyle bir inceliyoruz. Bakın burada ölçülerimiz var. Buradan çizmeye başlayabiliriz. Bunun için önce akslarımızı, eksenlerimizi çiziyoruz. Şöyle bir bakalım, bu dış yarıçap 30 olduğuna göre biz şuna bir tane 33 milim sağa, 3 milim sola, 33, 36 birim boyunda bir tane eksen çizgisinde layer'ımızı eksene ayarlayalım. Line'ımızı seçelim. F8'imiz aktif. Şuradan şöyle geliyorum. Tam şu orta noktada 36 birim bir tane tam böyle geri alıyorum. 36 birim şöyle bir tane line çiziyorum. Bunu seçiyorum. Sağ mouse yapıp Properties'ten line type scale'ini biraz büyütüyorum. 10 kadar yaptım. Şimdi bunun tam ortasından bakın şurasından yukarısı ne geliyor? 65. Yani şöyle girişi güzel 65, 100. Şöyle yapalım. Şuradan aşağıya 15 olduğuna göre 18 çizelim. 30 olduğuna göre 33 çizelim. Şuradan aşağıya 33. Yukarıya doğru mu çizeceğiz arkadaşlar? Yukarıya doğru da tam şöyle 150, 140 olsun. Şurada yarıçapı 30 olduğuna göre 60 çapında olacaktı. Yani 66 olması gerekiyor. Şurayı stretch ile 15 sağa, burayı da stretch ile 15 sola uzatıyorum. Sonra da distance ile şuradan boyunu bir ölçelim. 66. Tamam. Sonrasına bakıyoruz arkadaşlar. Buradan yukarıya 65, sağa ve sola da 65 offset'imiz var. Şu özellikleri sonra taşırız. Offset değerimi tutuyorum. 65 yapıyorum. Bakın bunu bir sağa, bir sola, bir de yukarıya offsetledim. Sonra da line'ımı tuttum. 5 derecelik açı olduğuna göre büyük küçük işareti yaptım. 45 derece dedim ve şöyle uzattım. Sonra şu MA dediğim özellikleri, şundaki özellikleri şöyle tuttum, hepsine taşıdım. Buradan mirror dedim arkadaşlar. Şuradan şuraya bir tane mirror yaptım. Şimdi artık eksen çizgisi layer'ından kurtulabilirim. Normal kenar çizgisi layer'ına geliyorum arkadaşlar. Şuradan kenar çizgisi layer'ına geldim. Şimdi ne yapacağım? Burada bir tane 30 yarıçapında bir dairem var. Geliyorum. 30 yarıçapında bir daireyi çizdim arkadaşlar. Sonra bakın burada bir çokgen var. Poligon var. 40. Şimdi şurada bir poligonla ilgili bir örnek çalışalım. Bir tane poligon çizelim arkadaşlar. Şuradan poligon. Sekizgen diyelim. Bir tane dairenin içine çizelim. Ve 40 diyelim. Şöyle yarıçapını 20 diyelim. Bir tane de yine poligon diyelim. Yine 8. Bu sefer dışına çizelim ve 20 diyelim arkadaşlar. Şimdi bakın. Şurada bir tane daire çizeceğim.
Geometric Center'dan şuradan tıktım. 20 idi yarıçapım. Yine bir tane daha çiziyorum. Tekrar sağ mouse shift yaptım. Geometric Center yaptım. Şimdi ortasından bir de 20 yaptım. Şimdi arkadaşlar bakın. Bunu dairenin içerisine çizdi. Bunu da dairenin dışına çizdi. Dairenin içerisine çizdiğine dikkat ederseniz köşegenlerden daireye değiyor. Dairenin dışına çizdiğine dikkat ederseniz kenar çizgilerinden teğet geçiyor. Şimdi bizim şeklimize bakacak olursak 40 buradan verildiğine göre demek ki biz dairenin dışını seçeceğiz bunu çizmek için. Poligon diyoruz. 8 aktif. Tıklıyoruz. Circle diyoruz ve 20 diyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın doğru bir şekilde çizmiş olduk. Burada 30 yarıçapında dairemiz var. Şimdi şuraya geliyorum. Burada ne var? 20, 25 ve 35. 3 tane dairem var şurada. Şimdi geliyorum arkadaşlar. Önce 20 çiziyorum. Sonra 25 çiziyorum. Şuradakine bakıyoruz. 8. Line'la bir tane yardım çizgi istiyorum kendime. Line diyorum. Şunu quadrantına, bunu quadrantına birleştiriyorum. Offset'imi 4 yapıyorum. Şimdi tutuyorum. Bir tane buraya. Bir tane de buraya. Sonra şu ortadakini siliyorum arkadaşlar. Trim diyorum. Fazlalıkları sileceğim. Enter dedim. Bakın bir de trim içerisinde extend var. Enter diyorum. Bakın uzatıyorum. Tekrar trim'e geliyorum arkadaşlar. Enter diyorum. Bakın şurayı ve şurayı temizliyorum. Şimdi burayı ne yapacağım? Polar array ile çoğaltacağım. 1, 2, 3, 4, 8 tane. Şuradan polar array'ı seçiyorum. Seçtim. Enter diyorum. Bakın merkezi seçtim. Buradan geliyorum. Adedimi 8 yapıyorum. Ve kapatıyorum. Şimdi trim diyorum. Enter diyorum arkadaşlar. Başlıyorum temizliğe. İç bir dış. Burada gördüğünüz gibi trimle temizliyorum arkadaşlar. Tek tek. Buranın parçasını bitirmiş oldum gördüğünüz gibi. Şunu da yapalım. Burada ne var arkadaşlar? Şu eksen yarıçapımız 15. Şu dıştakimiz de 25. Tamam. Dairemizi seçtik. Şuradan bir tane 15 dedik. Bir tane de 25 dedik. Şu 15'in özelliklerini şu match properties ile buna taşıdık. Tamam. Şurada ne var? 3 yarıçapında bir dairemiz var. Şuradan tam şu kesme noktasına 3. Bunun quadrantından yukarıya iki tane line çiziyoruz arkadaşlar. Quadrantından gelişi güzel. Bir tane de buraya. Sonra trim diyorum. Enter diyorum. Bakın şunu bölgeleri böyle güzelce Temizliyorum. Şimdi ne yapacağım? Bunu da çoğaltacağım. 1, 2, 3, 4, 4 tane de var. 8. Polar array diyorum. Seçiyorum. Enter diyorum. Bak merkezi seçtim. Items değerini 8 yaptım. Ve close dedim. Kapattım. Şimdi trim, enter, enter deyip temizlik yapacağım sadece arkadaşlar. Başka hiçbir şey gördüğünüz gibi yapmıyorum. Evet. Burayı da bitirmiş oldum. Şimdi burada ne var? 35 yarıçapında iki tane dairem var. Geliyorum. Şuradan 35 yapıyorum. Bir tane de buraya aynı hafızaya 35 aldığı için 35. Şuraya bakıyorum. Burada 20 radüste dairem var. Nasıl yapacağım onu? Fillet diyeceğim. Radüsümü 20 yapacağım. Sonra da geleceğim arkadaşlar. Bir burayı, bir burayı. Enter diyorum. Bir burayı, bir burayı yapıyorum. Şurası ne arkadaşlar? Mesafesi 10 birim. Onu neyle yapacağım? Bakın offset'imi 10 yapacağım. Bakın bunu içeriye offsetleyeceğim bu şekilde. Bakın offset'imi de yapmış oldum. Şimdi şuradaki radyüsüm kaçmış? 10'muş fillet değerim. Şuradaki fillet değerim 10. Fillet diyorum. Radius diyorum. 10 diyorum arkadaşlar. Bakın şurayla şunu. Burayla bunu. Burayla bunu. Ve burayla da bunu. Şimdi arkadaşlar trim diyorum. Enter diyorum. Bakın şu ikisini hat seçiyorum. Enter diyorum ve buraları temizliyorum. Tekrar bu ikisini hat seçiyorum. Enter diyorum. Şu fazlalıkları temizliyorum. Şimdi şu ikisini hat seçiyorum. Şunu da Enter diyorum. Bakın burayı ve burayı temizliyorum. Tekrar bakın şunları hat seçeceğim. Enter diyorum ve buraları temizledim. Bakın burası bitti. Sıra geldi şu üst tarafa. Yanda tamam. Şimdi bunun yarıçapını neye göre belirleyeceğim? Bakın arkadaşlar. Bu buradaki teğet daireye geçtiğine göre şurada bu merkezden ve buna teğet geçen şu nokta itibariyle yarıçap. Ölçüsü nedir bilmiyorum. Geliyorum bakın tıklıyorum. Şuradaki noktaya tıklıyorum bakın çizmiş oldum. Trim diyorum. Enter enter diyorum. Bakın dışını temizledim. Şuradaki değerim kaç? 10. Offset'imi 10 zaten. Bakın şurada trim enter enter diyelim. Trim enter enter diyelim. Bakın şurada ve şurada değdiği için yapmamış temizlik. Offset değerim 10 arkadaşlar. Geliyorum içeriye offset diyorum. Şimdi fillet değerim benim zaten radius değerim 10 gördüğünüz gibi. Burayla burayı, burayla da burayı. Şimdi ne yapacağım? Trim diyeceğim. Bakın şurayı trim diyeceğim. Burayı kendime hat seçeceğim. Bakın enter diyeceğim. Bunu temizledim ve bunu temizledim. Tekrar trim diyeceğim. Bakın arkadaşlar şuraya kendime hat seçeceğim. Enter diyeceğim ve burayı temizleyeceğim. Şimdi stretch ile şunu şöyle Bakın. Stretchledim. Ve şöyle uzattım. Tekrar stretchledim. Ve şöyle kısalttım. Stretchledim. Şöyle mantıklı hale getirdim. Bakın. Buraya da şunu da bakın stretchleyeceğim. Ta buraya kadar çıkaracağım. Bakın bunu da buraya kadar. Bakın stretchleyeceğim. Bunu da bunun içine kadar. Bu da bunun içinde olacak. Burayı da yaptık. Burası da tamam. Burada bir tek şunlar kaldı arkadaşlar. Şunları da bakın şöyle, şurası 35 olduğuna göre buraya bir tane daire çizeceğim. Bakın 38 TR Enter Enter diyeceğim. Bakın bunu bu sefer de temizledim ve sildim. Bunu sileceğim bir daha. Onunla uğraşmayacağım. Mirror yapacağım şunu. Bakın eksen çizgim olduğu için. Ne yaptım? Bütün parçayı tamamlamış oldum arkadaşlar. Bu derste ne öğrendik? Bu derste bir kere poligon çizmeyi öğrendik. Poligonda dairenin içine ve dışına çizildiğinde hangi mantıkla çalıştığını öğrendik. Neydi mantık? Eğer dairenin içerisine çizeceksek köşegen noktalarından yakalıyordu. Dairenin dışına çizeceksek kenar çizgilerinin teğet noktalarından yakalıyordu arkadaşlar. Sonrasında polar array'i gördük. Açılı çizgi çizmeyi öğrendik. Böyle bir parçada fillet yapmayı ve trim yapmayı öğrendik arkadaşlar. Bir sonraki derste buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık arkadaşlar.